Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Ee, size hep uzun uzun videolar hazırlıyorum. Geçen bir arkadaşım nacizane fikrini e, bana da söyledi. Dedi ki Sevil Hanım, sürekli videolar hazırlıyorsunuz ama sekiz on maddelik. Bana kısa ve öz mutluluğun sırrını açıklar mısın? Ben de hazır onu açıklamışken bu maddelerden sizlerin de faydalanmasını istedim. Kısa ve öz bir şekilde mutlu olmak isteyen arkadaşlarım öncelikle kendi ayaklarının üzerinde duracak. Yaş, cinsiyet ne olursa olsun öncelikle ayaklarınız yere bassın. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Hiç kimseye bağlı olmayın. Kendinize güveniniz olsun bu hayatta. Ben her şeyi yapabilirim. Ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben güçlüyüm. Daha önce neler atlattım. Bundan sonra başıma gelecek her şeyin üstesinden gelebilirim diyebilin. Ve hayatta hiç kimseden bir beklentiniz olmasın. Annem destek olacak, babam, eşim, ailem, iş yerim. Hayır. Siz bu hayata yalnız geliyorsanız kendinize, kendi kendinize de yete-, yetebileceksiniz. Hiç kimseden hiçbir şey beklemeyeceksiniz. Bu hayatta en değerli kendinizsiniz. Önce kendi kendinizi mutlu edeceksiniz. Mutlu olursanız mutlu edersiniz zaten. Ve dürüst olun arkadaşlar. Ve hiç kimsenin sizin hakkınızda ne düşündüğü, ne söylediği umurunuzda olmasın. Kendiniz için doğru olan ne varsa yapın ve yaşayın. Evet arkadaşlar, mutlu olmak, mutlu etmek ve e, güzel bir hayat yaşamak için kendi kıymetinizi bilin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.